Bilime, buluşa, markasına milyonlarca yatırım yapan girişimcinin bu yatırımların çalınmasından korkmaması lazım. Bu sebeple Türk iş dünyasını kendi markalarını oluşturmalarını, kendi işlemleriyle global arenada rekabet edebilecek seviyeye gelmeleri için destekliyoruz. Kıymetli katılımcılar, yönetim kurulu üyesi olarak görev aldığım I C C'nin yalnızca taklit ve korsanla mücadele alanda faaliyet gösteren özel birimi BASKAP'ın çalışmalarını incelediğimizde şunu görüyoruz. Taklit ve korsanla riske atılan Türkiye ekonomisinin gelişme hızıdır. Riske atılan vatandaşın sağlığı, devletimizin kasasına girecek olan vergi geliridir. Ayrıca yine aynı sebeple yılda yüz otuz beş bin istihdam kaybedilmektedir. Sayın Bakanlarım, değerli katılımcılar, sahtecilik ve korsanla mücadele uzun bir yol, bunun bilincindeyiz. Ama gerek kamu kurumlarımız, gerek özel sektörümüz artık bu konuda önemli adımlar atmaktadır.